Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Her zamanki gibi ben Medyum Mayer sizlere çok güzel ritüel öğretmeye geldim. İnşallah bu ritüel hayatınıza, nasibinize, kaderinize şifa ve faydalı olur. Şimdi öğreteceğim size ritüel daha önce yazdığım İlah Kuvvetle Parayı Kendine Çek kitabından olacak. Bu kitabı elde eden yüzlerle insan var. Bu kitaptan bu ritüeli yaparak fayda görebilir. Yok, kitabı elde edebilmeyen arkadaşlar, ulaşamayan arkadaşlar da videolardan fayda görebilir. Yine diyorum, diyeceksiniz ki eğer videoda gösteriyorsansa neden kitaba koydun? Kitapta daha önce veya sonra paylaşmadığım birçok ritüeller var. Çok bilgiler var. Ve bu bilgilerle hayatınızda, nasibinizde, kaderinizde, evinizde, eşinizle, arkadaşınızla, ailenizle, fark etmez işinizde patron olsun veya işçi olsun, eleman olsun, kim olursa olsun ilişkilerde sıkıntı yaşıyorsansa bu kitap senin ilişkilerini kurtarır, sana yardımcı olur. Çünkü bunun içerisinde çok güzel ilişkilerini güzel yolunda devam etmesi için güzel bilgiler ve ritüeller var. Şimdi o ritüellerden birini ben size çok kolayını öğreteceğim. Ritüel kitabımızın 60. sayfasındadır. Ritüel için bize ne lazım? Ritüel için bize sevdiğimiz kişinin fotoğrafı lazım. Sevdiğimiz kişinin fotoğrafı ve bir tane de kırmızı mum olursa yeter. Kırmızı bir kalemin olması şart. Kırmızı kalem olursa bu işlem için size faydalı olur. Bu ritüel eşiyle, sevgilisiyle arası soğuyan, arasında sıkıntılı çıkan arkadaşlar için. Eğer sevgiliniz veya eşiniz sizden soğuduysa, gözü sizi görmüyorsa ve size nefret ediyorsa, bu ritüeli uygulayarak tekraren size karşı ısınmasını sağlayabilirsiniz. Bir adet kırmızı mum ve sevgilinizin fotoğrafı, bir de kırmızı kalem oldu mu bu iş oldu demek. Öncelikle işleme başlamadan önce abdest almanız şart. Eğer abdestli olursanız işlem daha etkili olacaktır. Sabah güneş doğduktan sonra veya rüzgarlı bir havada bu işlem yapılır. Mumun üzerine Mayer ismi yazılır. Sevgilinin veya eşinin fotoğrafının üzerine Mayer ismi yazılır. Ve şimdi göstereceğimiz sembol çizilir.
Evet, sevgilinizin fotoğrafının üzerine Mayer ve bu sembol çizilmesi lazım. Çok kolay. Düşünün, bu sevgilinizin fotoğrafı, sevgilinizin fotoğrafının üzerine bu sembolü çiziyorsunuz. Çizdikten sonra fotoğrafın üzerine dua okunur 7 defa. Bu işlem 7 gün boyunca sabahlar yapılır. Güneş doğduğunda yapılır. Ve fotoğrafı evin gizli bir yerinde saklıyorsunuz. Her gün fotoğrafı elinize alıp okuyup saklıyorsunuz. Okuyup saklıyorsunuz. İşlemin yapma tarihi yeni ay doğduktan hemen sonra. İşlemi 7 gün boyunca sadece fotoğrafın üzerine bu sembolü çizerek her gün aşağıda paylaşacağım duanı okuyacaksınız 7 defa. Videonun altında duanı koyacağım ve sizler her gün o duanı, o fotoğrafı okuyacaksınız. İster bu sizin eşiniz olsun, ister sevgiliniz olsun, hiç hiç fark etmez. Önemli olan söylediğimi harfiyen yapmak. Bu işlem muhakkak aydınlık havada olacak. Böyle karanlık, yağmurlu, böyle kötü kar olup böyle soğuk olup can sıkıcı bir havada olmayacak. Eğer karanlık ve can sıkıcı bir havada yapılırsa ters tepebilir. Eğer ki üzerinde büyü musallat lanet yoksa bu işlem 7 gün içinde etki eder. Lütfen kitabımın başlangıç sayfalarında büyü musallattan arınma ritüelleri veriyorum. Kitaplarımın hepsinde ama hepsinde negatiften arınma işlemi var. Eğer işleminizin başarılı olmasını istiyorsanızsa söylediklerimi lütfen harfiyen yapın. Abdestli olmadan hiçbir işlem yapılmaz ve ismimi anarak, dua ederek bu işlemi yapın. Bu işlemi öğretmek benden, şifa Allah'tan olsun inşallah. Sizin hayatınızda, nasibinizde, kaderinizde, eşinizle, sevgilinizle aranızda ne sıkıntı varsa Allah'ın izniyle bir an önce çözülsün. Ve bana da bol bol dua etmiş olursunuz. Dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok kolay. Herkesin yapmasını ve faydasını görmesini istiyorum. Fayda gören arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın.